Evet ve üçüncü kaybımız, o da 8 Kasım'da Yalova Çınarcık'tan kaybolmuştu üniversite öğrencisi Şahinde Karakılıç. O da kaybının 7. gününde bulundu. O da 18 yaşını geçti biliyorsunuz. Onları bulduk. Dün bir de bir röportaj kaydettik. Önce bir izleyelim mi röportajı? Ne söylüyor kızın?
İzleyelim pardon.
Hadi bakalım bir izleyelim.
8 Kasım'da kayıplara karışan 18 yaşındaki üniversite öğrencisi Şahinde Karakılıç'ı bulmak için babası ve halası stüdyomuzdaydı.
Burhan Açan tarafından kaçırıldığını mı düşünüyorsunuz?
Kardeşim diyerek bağlanan kişi söylüyor onu kaçtığını. Bizim hiç aileyle bağlantı kurduk. Evden konuşturuyorlar.
Hayır, Burhan Açan diye birini tanıyor musunuz siz?
Hayır, biz aile hiçbirini tanımıyoruz.
Birisi aradı sizi, ben Okan dedi. Sizin kızınız dedi Burhan Açan kaçırdı.
Evet. Kardeşim dedi.
Ve Esenyurt'ta olduğu da söylenmiş.
Evet.
Merak etmeyin denmiş ama bir haftadır başka haber alamadınız mı?
Bizi oyalama taktiği yapıyorlar. En son Perşembe günü 12'ye kadar dedim müsaade eyledim. Onlar gelmeyince ben size başvurdum. Kızımı bana teslim etsinler. <laughs> Başka hiçbir şey istemiyorum. Sesleniyorum kızım gel.
Yok.
Sen benim bir tane yavrumsun. Ben çantasını eline verip kızımı kendim bindiriyorum arabaya her zaman. Sen mi bunu büyüttün bu hale getirdin be?
Ben dedi annesiyim. Kız dedi benim elimde. Niye kaçırdınız dedim. Kendi kaçtı. Arkadan söyle diyor ki ben kaçtım. Kendim gönüllü kaçtım dedirtiyor. Kulağımdan duyuyorum.
18 yaşındaki Şahinde Karakılıç'ı kandırdığı söylenen ismin ağabeyi de yayınımıza bağlandı ve genç kızın İstanbul'da yanlarında olduğunu doğruladı.
Niye hep sen arıyorsun da Şahinde ile şey aramıyor?
Korkudan o kızı getirirken hatını falan atmış, aramıyor, ben arayayım dedim. İlk gün adamı aradım, gel kızını al götür dedim.
Çınarcık Emniyet orada, hepsi orada. Kamera kayıtlarını. Sen kimsin de o kelimeyi kullanıyorsun?
Kendi söyledin yalanı değil.
Allah Allah ya.
Tamam getirin kızı Okan Bey.
Ya ben seni ilk gün aradım demedim mi gel.
Okan Bey getirin kızı, getirin tamam işte.
Sen benim kızımı arayamazsın. Benim kızımı teslim edeceksin buraya.
Tamam.
Ha.
Tamam gel kızını götür.
Nereye getiriyorsunuz?
Ha.
Nereye istiyorsa getirin gelsin götürsün.
Tamam hemen o zaman alalım kızı sizden.
Alın. Tamam.
Esenyurt'ta bizim ekibimiz de varmış. Ver o zaman kızı.
Tamam. Tamam.
Tamam. Getirse kızı istemiyor muyuz? Tamam getir.
Ya tamam, teşekkür ederim.
Vakit kaybetmeden yola çıkan ekibimiz kaybının 7. gününde Şahinde Karakılıç'ı buldu. Genç kız erkek arkadaşı Burhan Açar'la birlikte İstanbul Esenyurt'taydı. Peki neler olmuştu? Şahinde Karakılıç neden günlerdir kendisi için endişelenen ailesini terk etmiş, onlara haber bile verme gereği duymamıştı?
Burhan Bey'i sevdiğim için geldim. Zaten bir yıldır konuşuyorduk.
Ailenize Burhan Bey'le olan arkadaşlığınızdan bahsetmiş miydiniz?
Hayır, bahsetmemiştim. Tepki vermelerinden korktum. Kaçmayı tercih ettik.
Kaçalım dedi. Ben de dayanamadım. Sevdiğim için kaçırdım yani. Babası vereceğini sanmıyordum.
Babamın baskılarına dayanamadım. Çok azarlıyordu beni. Zaten Burhan da buna şahit. Duyuyordu telefonda. Ben telefonda konuşuyordum onunla. Babam da arkadan sesi geliyordu yani. Öyle bağırıp çağırıyordu.
8 Kasım akşamı ne oldu da kaçmaya karar verdiniz?
O akşam da tartışma oldu yani böyle yani her zamanki gibi zaten klasik yani tartışmadığım bir gün yoktu babamla. Artık dayanamadım yani kızacaklarını yani endişeleneceklerini düşündüm ama yani ne yapayım yani mecbur kaldım yani zorla kaçırmadım. O günden beri de İstanbul'dayım. Buranın yanındayım, ailesiyle tanıştım, ailesinin yanında kalıyorum.
Babasının binbir zorlukla okuttuğunu söylediği üniversiteli Şahinde Kılıç'ın gelecek planı ise öncelikli olarak dünya evine girmek.
Haber vermeden gittiğim için hata yapmış olabilirim ama ben sevdim ve gittim yani gayet mutluyum. Affedebilirlerse affetsinler yani böyle kavga dövüş olsun istemiyorum yani. Her şey güzellikle olsun istiyorum. Bundan sonrası için önce sevdiğim adamla evlenmek istiyorum. Bir yuva kurmak istiyorum yani nasip olursa eğer. Ondan sonra okuluma devam edeceğim.
Yaptığı hatayı sevgisine bağlayan Şahinde Kılıç ailesinin affını da bekliyor.
Baba seni üzdüm biliyorum ama affedebilirsen affet beni yani bilmiyorum. Buranı seviyorum yani. Zorla gelmedim, kendi isteğimle geldim. Sen de benim mutluluğumu istiyorsan destek ol yani. Bırak da mutlu olalım yani. Mutluyum yani, yani hiç bir sıkıntım yok yani.
Şahinde Kılıç'ın günlerdir yanında olduğu Burhan Açar'ın da sözleri sevgilisininkinden farklı değildi.
Kaçma sebebi sürekli baskı altındaydı. Ne yaptıysa bir türlü kendini beğendiremedi babasına. Çok zoruma gidiyordu gerçekten. Ölü gibiydim o öyle olunca. Kendisi kaçalım deyince ben tamam dedim. Üç ay bunu düşündük. Hiçbir zaman kırmadım onu, üzmedim. Çok seviyorum. Canımdan çok seviyorum ben onu. Ailesine saygı duyuyorum gerçekten. İnşallah bizi affederler. Hoş görürler bu kararımıza. Ailem her zaman arkamda. Ben onların desteğiyle zaten buraya kadar geldim.
Planlarınız neler? Ne yapmak istiyorsunuz birlikte?
Evlenince de inşallah yuva kuracağım. Mutlu, huzurlu bir yuva istiyorum. Ömür boyu birlikte olmak istiyoruz. Umarım bundan sonrası her şey güzel olur. Hakkımızda hayırlısı olsun diyorum.
Sen kurarsın o yuvayı.
<laughs> Sen kurarsın o yuvayı.
Nasıl çocuğun beynine girmişler ya?
Sen kızın mutluluğuyla oynuyorsun. Okulundan alıp geliyorsun, kıza hangi hayatı vereceksin? Bana onu söyle. Ben babasıyım.
Müge Hanım.
Dur bir dakika. Ben bu kızı büyütmüş, üniversiteye kayıt ettirmişim. Yani ben bunun hayatını kurtaralım mı? Sen kimsin de kurtaracaksın bu kızımın benim hayatımı ya? Öyle bir şey var mı ya? Soruyorum hocam. Tamam evlenebilirsin ama gelirsin dersin ki eğer mantıklı bir kişiysen dersin ki Şahin'de oku, biz birbirimizi seviyoruz, idare edelim, okulunu bitir. Babandan gelir isteriz, istemezse kaçır. Eyvallah ama sen benim kızımın şimdi geleceğiyle oynuyorsun. Benim kızım okulunu bitirseydi ben bir şey istemiyorum. Benim dünyada bir kızım var, o da gitti. Ben kendim asgari ücretine çalışır, emekli olur bakarım. Ama bu çocuğun hayatı ne olacak? Okusa da yani bu çalışsa, vatana hizmet etse ya da vatana millete bir faydası olsa güzel değil mi hocam?
Siz ne kadar okudunuz Bahattin abi?
Ne ben ilkokul mezunuyum ama
Zeynep abla siz?
Ben de ilkokul mezunuyum.
ilkokul mezunuyum.
Üniversite bitirsin istediniz.
Ama bak
Kendi hayatını kurtarsın istediniz.
Evet. Ama ben hayatın üniversitesini bitirdim. Ben Gurbet 10 yaşımdan beri, şu anda 49 yaşımdayım.
Az bir şey söyleyeceğim.
En aşağı 40 yaşımı gurbette.
Buraya gel bak.
Öyle bir insanlarla geçirdim ki 15 yıldır site görevliliği yapıyorum.
Seviyorum diyor. Sevemez. Babasından fazla sevemez. Bizden fazla sevemez. Verecek bana kızı. Öyle de ölene kadar da alacağım.
Kızım, kızım burada, açın kapıyı.
Vermiyorum. Halasıyım, vermiyorum.
Kızım burada geldi.
Vermiyorum.
Ben şey yapmıyorum.
Vermiyorum. Bizden fazla sevemez. Geldi mi benim kapıma? Geldi mi kardeşimin kapısına? Ben bu kızı istiyorum dedi mi Müge Anlı?
Senden fazla hiç kimse sevemez.
Vermiyorum. Bu benim canım kanım, avukatlarım. Gönül benim oğlumu, vermiyorum ben çocuğumu.
Biraz sakin ol, bak Müge Hanım bir şey diyecek.
Dur.
Hadi nerede kapı açılmadı?
Kimseye yar etmiyorum ben çocuğumu.
Ya bir dakika.
Gel şöyle şimdi biraz
Adalet yapacağını yapar.
Gel halası gel.
Çok fazla patıramaya gerek yok.
biraz sakin olun.
Adalete güveneceksin. Boynumuz kıldan ince.
Babasından fazla sevemez.
Sevgiyle bir sarılın, tepki göstermeden bir
Hoş geldin, gel gel.
Hayır, biz tepki göstermiyoruz.
Gel böyle gel.
sevgiyle sarılın
Gitsene babanın yanına.
Biz sevgi kızım.
çocuğunuza.
Sarılacaksın bana.
Şahidem, sen neredesin? <laughs>
Sen kaçmış olabilirsin ama sonuna kadar ben senin arkasındayım. Ben o aileye gıcığım.
Şahidem. Kızım ben alacağım seni. Sen bana nasıl kıydın? Topumu nasıl kıydın? Annen evde ölüyor ya. <laughs> Annen ağır hasta ya yavrum. Kimseye de bırakmayacağım seni. Ben alacağım seni kuzum. Canımın parçası.
Bana bunu nasıl yaptın?
Vermiyorum.
Dur bir, nasıl yaptın bana bunu?
Vermiyorum.
Ben sana ne yaptım?
Tamam kızım. Cahil olabilirsin, yapabilirsin.
Annen hasta.
Baban hiçbir şey demiyor yavrum.
Annen hasta. Bizim zaafımızdan yararlanarak ben sana ne dedim de yapmadım?
Hiçbir şey demiyoruz sana biz. Bak, babacığın hiçbir şey demiyor sana. Anneciğin evde hasta.
Neyini eksik ettim?
Tamam mı? Ben sahibim sana.
Soruyorum sana. Seni kaçıran adam benden iyi mi bakacak
Ben sahibim.
Dur
Ben sahibim sana.
sana?
üstüne üstüne gitmeyelim. Alın bir aranıza.
Yok.
Önce bak sağ salim bulundu.
Gel yanıma, gel.
Öncelikle Allah'a şükürler olsun diyelim.
Gel.
Otur ikisini ailenin yanına.
Gel abiye yanımıza gel abiye.
Babanın da yanına otursana. Annesi çok ağır hasta.
Abiye gel.
O yüzden halasıyla beraber geldi babası.
Yavrum etme gözünü seveyim, sonra pişman olursun da daha biz bak okulu oku, seviyorsan bir çağırıp vereceğiz sana, tamam mı?
Ben sana inanır mıyım? Sen benim gözüme baksana. Eski patronunu öldürdü. Öldürdüğünü itiraf etti. Hasarlayarak öldürme suçlamasıyla hepsi birden cezaevine gönderildi. Oğlunu buldum, gözün aydın.